Hepiniz hoş geldiniz. Bugün önümüzdeki sezon mücadele vereceğimiz Bal Ligi'nde anlaşma yaptığımız hocamız, teknik direktörümüz, yardımcı hocamız ve şu anda hazır olan futbolcu kardeşlerimizle taraftarımızın ve sizlerin önüne çıkmayı düşündük. Tabii bu birinci sortiydi, birinci başlangıçtı. Bugün buradaki futbolcu arkadaşlarımızla teknik heyetimizi kamp yapacağımız Çamlıyayla'daki tesislerimize ulaştıracağız. Ancak yarın ve ondan sonraki gün futbolcu arkadaşlarımız gelmeye devam edecekler. Çünkü herkes farklı farklı yerden geldikleri için kimi araçlarıyla, kimi farklı ulaşım yöntemleriyle şehrimize ulaşacaklar. Dolayısıyla yarın ve bir güne kadromuzu tamamlamış olacağız. Şu anda teknik heyet arkadaşlarımızdan teknik direktörümüz Sayın Reşat Zengin'i sizlere tanıtmak istiyorum. Kendisi Ankara'dan geldi. Ankara'da ikamet ediyor. Aslen Karadeniz, Trabzon, Oflu. Yani ben eskiden beri tanıdığım bir hocam. Ona hayırlı olsun diyorum ve yeni görevinde başarılar diliyorum.
Bir daha alabilir miyiz? El sıkışırken yeter. Hayırlı olsun.
Yardımcı hocamız yine Ankara'dan Sayın Ali Nazlı hocamız. O da Kastamonulu fakat Ankara'da spor hayatına devam etmiştir. Yıllarca Keçiören Gücü ve Ankara Demirspor'da çalışmıştır. O da yeni dönemimizde bizimle beraber olacaktır. Hayırlı olsun diyorum. Futbolcu arkadaşlarımızı hem geçen seneden olan arkadaşlarımız hem yeni bize katılan arkadaşlarımız şu anda bir grup olarak bir görüntü vermek istiyoruz. İsimlerini tek tek sizlere bildireceğiz. Onları yazacaksınız. Futbolcu arkadaşlarımız gelirse onları da bir tanıtalım. Dediğim gibi isimlerini tek tek size bildireceğiz. Size yayınlayacaksınız.
Gelsene başkanım.
Gelsinler.
Gelin arkadaşlar.
Başkanım siz ön tarafa alalım. Siz ön tarafa alalım. Geç arkadaşlar yanınıza geçsin. Arkadaşlar geçsin.
Tamam.
Tamam. Telefonlaşırız.
Evet. Tanıtmaya gerek yok. Tek tek gelsin. Buyurun gelin çocuklar. Bu tarafa doğru.
Gençler hep beraber gelin orada.
Gelin çocuklar. Gelin. Şöyle herkes gelsin.
Yani bağırı şey yok. Bunları bir yere kaldırın. Ne var başka?
Başkanım, hocalarımızla işbirliği çok arkadaşlarımız. Teşekkür ederim. Ali Hocam, Sinan Hocam.
Hayırlı olsun arkadaşlar.
Teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın. Hocam siz bir şey der misiniz?
Tabii söylemek isterim.
Bir dakika. Sizin de görüşlerinizi alalım. Evet. Buyurun.
Türk futbolunun asırlık çınarlarından diyebileceğimiz Tarsus İdman Yurdu Spor Kulübü'ne gelmekten dolayı kendimi mutlu ve gururlu hissediyorum. Şehrin paydaşlarına bir mesajım olacak. Şu anda bulunduğu yerden layık olduğu yere takımı taşıyabilmek için herkesi desteğe davet ediyorum. Teşekkür ederim. Söyleyecek.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Evet, Tarsus İdman Yurdu'ndan canlı yayınla sizlerleydik. Evet, seste bir kopukluk oldu ama onu son anda giderdik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Birazdan sosyal medya hesaplarımızdan yeni transferleri, hocayı ve detayları paylaşacağız. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.